Biraz bekleyelim, iyi olmazsa veririm ben ilaç. Teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben bir şey yapmadım. Bir tek ateşini düşürmeye çalıştım, o kadar.
Sağ olun.
İsterseniz yarın sağlık ocağına bir kontrole götürün. Otele çok yakın zaten. Ama mutlaka kimliğini de götürün.
Tamam.
Siz de çok korktunuz. Ben çay demlemiştim. O uyurken biz de çay içelim. Hadi gelin.